Yani,
Ne güzel ya.
Yani.
Karabey.
Yani bu ne rahatlık.
Yani?
Ne güzel.
Bilocan.
Yani size karşılık vereceğim, kalbin kırılacak.
İcap etmez kardeşim.
Hiç kırılmaz biliyor musun? Ver.
Bilo.
Hiç kırılmaz.
Bu benim umurumda olmaz da kendime saygımdan dolayı
Tamam yani umurunda değilse ver. Ver. Aynısını karşılığını böyle sen de direkt al. Söyle.
Karabey ne yapıyorsun?
Bazı şeylerin hatırına susuyorum.
Ne? Neyin hatırına susuyorsun? Ne?
Büşra, kavga etmek istiyorsan bak zaten sinirliyim. Bütün sinirimi senden çıkarım.
Ay yenge ne ya? Gerizekalı mısın?
Ya oğlum ne alakası var?
Yenge ne?
Lan geri zekalı. Bütün herkese söyledim belki. Millet sana asılmasın diye veya başka bir şey.
Tam Büşra yenge diyorsun. Yenge ne alaka?
Ya yenge dedik ne dedik niye amına koyayım yenge dedik ne dedik?
Ya yenge ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Arkadaşlar niye birbirinize bağırıyorsunuz?
Abo.
Yenge dedik oğlum, ne dedik?
Ne oldu?
Bir şey demedik ki sen ne bu şiddet bu bir sakin ol ya.
Amına koyayım küfür ettik sanki, orospu dedik, kahpe dedik, kaşar dedik sanki.
Oğlum doğru konuş lan.
Tamam, doğru.
Doğru konuş ne oğlum, doğru konuşuyoruz. Yenge dedik, ne var bunda?
Ne orospu dedik, kahpe dedik ne?
He. Öyle amına koyayım, bu kadar abartırsan öyle.
Tamam Karabey.
Oğlum sensin lan orospu kahpe.
Lan demedi oğlum öyle bir şey lan.
Sen ne diyorsun? Ben sana mı dedim lan? Orospu sensin, kahpe sensin. Ne biçim konuş?
Orospu sensin, orospu çocuğu.
Lan
Sensin kahpenin kızı.
Amına
Abo.
Amına koydum.
Sakin ol.
Kaşara bak hele.
Çocuğu.
Seni de sikerim oğlum. Üst üste koyar sikerim seni ya.
Lan bir durun lan.
Amına koydum.
Yalaka köpek.